Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yeni kelimeler öğreneceğiz ve bunlar sıfatlar ve isimler olacak. Kırmızı yazılar olan isimlerdir. Siyahlar ise sıfatlardır. Muşçina erkek, jenşina kadın, nebo gökyüzü demek. Krasivy, krasivaya, krasivoye güzel, Уродливый, уродливая, уродливое, чиркин demektir. Мужчина, ирильджинстир, уюзден, красивый, мужчина, вея, уродливый, мужчина, дебилирис. Женщина, дешиджинстир, красивая, женщина, вея, уродливая, женщина. Небо, красивое, небо, уродливое. небо человек insan чашка bardak окно pencere demektir хороший хорошая хорошее iyi demektir плохой плохая плохое kötü demektir человек eril cins хороший человек veya плохой человек чашка dişi cins хорошая чашка veya плохая чашка окно - нөтюр джинс хорошое окно veya плохое окно брат, kardeş, сестра, kız kardeş кольцо - yüzük demektir. Bu arada брат абиде diyebilirsiniz, сестрая да абла olarak da diyebilirsiniz. Nijnay, нежный, нежная, нежное кибар, грубый, грубая, грубое, каба. Брат эрильджинс, нежный, брат, вея, грубый, брат. Сестра, кардеш, кыскадеши, вея, абла, нежная, сестра, вея, грубая, сестра, дьорус, дишиджинс, Кольцо, нежное, кольцо, грубое, кольцо, diyebiliriz. Papa, baba, mama, anne, slovo, kelime. Priyatnıy, priyatnaya, priyatnoye, hoş. Ottalkivayışşey, ottalkivayışşeya, ottalkivayışşeye. Veya nepriyatnıy, nepriyatnaya, nepriyatnoye, hoş olmayan. Papa, eril cinstir. papa, veya отталкивающий папа. Мама, дешидинстир, приятная. Мама, отталкивающая. Мама. Veya неприятная. Мама да диебилирсиниз. Слово. Нетюрджинстир. Приятное. Слово. вея отталкивающая Слово. Неприятное. Слово да Дедушка. Деде бабушка, нене, бабанне, ананне, яне, сердце, кальп. Благодарный, благодарная, благодарное, мтешекир, неблагодарный, неблагодарная, неблагодарное, мтешекир, олмаян. Дедушка, эрильджис, благодарный, дедушка, вея, неблагодарный, дедушка. Бабушка, дешиджинс, Blagodarnaya, babuşka veya ne blagodarnaya, babuşka. Sertse, kalp. Nötürcünz, blagodarnaya, sertse veya ne blagodarnaya, serçe. Dядya, dayı veya amca, çoça, teyze veya hala, gore, keder demektir. O zıydanlıy, o, zıydanlığı, o zıydanlığı, Beklenen, ne ojidanı, ne ojidanıya, ne ojidanıya beklenmeyen anlamını taşımaktadır. Caca, eril cins, ojidanı, caca veya ne ojidanı, caca. Çoça, dişi cins, ojidanıya, çoça veya ne ojidanıya, çoça. Gorya keder, ojidanıya, Gorya, ne ojida Gore diyoruz nötr cins olduğu için. Rodstvinnik akraba erkek olan rodstvinnitsa akraba kadın olan jivotnoye hayvan demektir. Burada hayvanların cinsi değil genel hayvan kelimesi olduğu için arkadaşlar normal nötr cinse ait ediyoruz. Spokoynoy, spokoynaya, spokoynoye sakin demek. Nervnoy, Нервная, нервное синерлидемик. Родственник Ирильджинс, спокойный, родственник Вя, нервный, родственник. Родственница Вишиджинс, спокойная, родственница Вя, нервная, родственница. Животное Нютурджинс, спокойное, животное Вя, нервное, животное. Свет шик. Vilka, çatal, zdorovye, sağlık demektir. Normalny, normalnaya, normalnoye, normal demek. Sumaşetçi veya ne normalney, sumaşetçaya veya ne normalnaya, sumaşetçaya veya ne normalnoye, normal olmayan. Sumaşetçi, sumaşetçaya, sumaşetçaya insanlara ait olan bir şeyler de söyleyebiliriz. Veya Hayvanlara. Ama ne normalni, ne normalnaya, ne normalnaya genel olarak da söyleyebilirsiniz. Her zaman söyleyebilirsiniz. İnsan olsun, olmasın, her türlü. Svet, eril cinstir. Normalni, svet veya ne normalni, svet. Vilka, dişi cinstir. Normalnaya, vilka veya ne normalnaya, vilka. Zdorovye, nötr cinstir. Normalnoye zdorovye veya nenormalnoye zdorovye. Stol, masa, loşka, kaşık, zoloto, altın demektir. Prostoy, prostaya, prostoye, sade demektir. Ne prostoy, ne prostaya, ne prostoye, sade olmayan demektir. Stol, eril cinstir. Prostoy, stol veya ne prostoy, stol. Loşka, dişi cinstir. Prostaya, ложка ВЕЯ непростая ложка. Золото нетурджинстир простое золото ВЕЯ непростое золото. Родина ватан народ халк общество чевре. Богатый богатая богатое зенгин демектир нищий нищая нищее факир демектир. Родина Дишиджин солдычин, Богатая, вея, нищая, родина, диейбилирс. Богатая родина, нищая родина. Народ, эрилдинстир, богатый народ, вея, нищий народ, диейбилирс. Общество, чевре, богатое общество, вея, нищее общество. Взгляд, бакыш, голова, баш, дело, иш, razumlı, razumnaya, razumluya, akıllıca veya akıllı diyebiliriz. Ne razumlı, ne razumnaya, ne razumnaya, akıllı olmaya. Vızgılat eril cinstir. Razumlı, vızgılat akıllıca bakış. Hani o anlamda arkadaşlar. Veya ne razumlı vızgılat diyebiliriz. Golova, baş, razumnaya, golova. Veya nerazumnaya golova. Diyalo, iş, nötr cinstir, razumnoye, dialo veya nerazumnoye, dialo. Student, öğrenci, üniversite öğrencisi erkek, studentka, üniversite öğrencisi kadın, mışleniye, düşünce. Umlu, umnaya, umnoye, akıllı, tupoy, tupaya, tupoye, akılsız. Student, eril cinstir, Umlu student, veya tupoy student denebilir. Studentka dişi cins, umnaya studentka veya tupaya studentka diye bilinir. Myshleniye nötr cinsdir. Umnoye myshleniye veya tupoye myshleniye denebilir. Malçık, erkek, küçük devoçka, kız, küçük stado sürü demektir. Образованный, образованная, образованное. Этимле, необразованный, необразованная, необразованная этимсис. Мальчик, Иридинстир, образованный мальчик, вея необразованный мальчик. Девочка, вищединстир, образованная. Девочка, вея, необразованная. Девочка. Стадо, сюр, образованное. Stado veya ne obrazovannoye stado diyoruz. Çünkü stado nötr cinstir. Parin, erkek, genç, cevuşka. Kadın, genç, slovo, kelime demiştik arkadaşlar. Bir önceki örneklerimizde de geçiyordu. Uspiaşnay, uspiaşnaya, uspiaşnoye. Başarılı, ne uspiaşnay, ne uspiaşnaya, ne uspiaşnoye. Başarısız demektir. Parin, Eril cinstir, uspeşnı, parin veya ne uspeşnı, parin. Devuşka, kız, genç kız, uspeşnaya, devuşka veya ne uspeşnaya, devuşka. Slovo, uspeşnoye, slovo veya ne uspeşnoye, slovo. Evet arkadaşlar bu ders için bu kadar kelime ezberlerseniz iyi olur. Buradaki yazılan isimleri Başka sıfatlarla da kullanabilirsiniz. Yani brat kelimesini красивый da diyebilirsiniz. Veya prostoy da diyebilirsiniz. Önemli olan burada isimlerin cinsine doğru sıfat bulmak. Yani brat dediğinizde buradaki olan sıfatlardan hangisini isterseniz söyleyebilirsiniz. Yeter ki o sıfat brat eril cins olduğu için eril cins de olsunlar. Bu dersimiz bu kadar. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.